Hoş geldin Valentin Rozier.
İstanbul'a geldi.
Şu anda meşaleler yakıldı. Evet. İlk
Futbol Plus YouTube kanalından herkese merhaba. Günün transfer manşetlerinde Kaan'la birlikteyiz. Kaan selamlar.
<laughs> Selam Oğuzer.
Galatasaray'da bir transfer haberi var. Mustafa Muhammed'e Avrupa kulüplerinin talip olduğu bilgisi var Kaan.
Hı hı.
Ne söylemek istersin bu transfer haberiyle alakalı?
Mustafa Muhammed biliyorsun ki e, sezon başında gitti gidiyor oldu.
Gitti geldi.
Bordeaux yani hatta gitti geldi. E, transferi gerçekleşmedi ama Fransız ekiplerinin Mustafa Muhammed'e ilgisi aynı şekilde devam etti. E, Olimpik Lyon istiyor bu sefer de.
Bu beklendik, beklenen bir şeydi aslında değil mi?
Tabii beklenen bir şey.
Galatasaray aslında anlaşmayı da biraz da bu yüzden yaptı.
Zaten bu yüzden yaptı.
Tam kupa var.
Şimdi Afrika Kupası da var, Afrika Kupası da var. Mustafa Muhammed'in de bir potansiyeli var.
Evet.
Şimdi Lyon istiyor ama Lyon'un dışında e, Sevilla vardı sanırım. Sevilla, Hertha Berlin, e, bir isim daha vardı, bir takım daha vardı ve Lille. Bildiğimiz Burak Yılmaz'dan bildiğimiz Lille.
Hı hı.
E şimdi e, Mustafa Muhammed nasıl olur? Galatasaray'ın ben kolay kolay elde tutabileceğini zannetmiyorum. Çünkü bir de Afrika Kupası'nda bomba bir performans sergilerse Mustafa Muhammed uçar gider. Zaten dört milyon doların da daha ödeyemedi Galatasaray, parası yok.
Evet.
Yani o yüzden yirmi dokuz maçta da altı gol, e, bak kaç asisti vardı hemen bakmak istiyorum. altı golü var, yirmi dokuz maçta altı golü var. Ne kadar teklif ederler? on milyon eurodan falan ben kapıyı açacağını düşünüyorum Galatasaray'ın. Çünkü dört milyon dolara daha satın aldı. Yani on milyon eurodan kapı açılır.
Evet ki yani kâr etmesi de lazım ki satsın, yoksa niye satacaksın?
Ya tabii ki biraz da bu Mustafa Muhammed'in göstereceği performansa, performansa bağlı ama on milyondan sekiz milyondan aşağıda kapıyı açacağını düşünmüyorum.
Evet.
Çünkü Mustafa Muhammed hem genç hem de iyi bir golcü.
Bir de zaten Mustafa Muhammed'in ayarında bir forvet almaya kalksanız üç aşağı beş yukarı yine Mustafa Muhammed'i sattığınız paralara bir adam alınması lazım ki şu an Galatasaray'da zaten bir forvet açığı var.
Hı hı.
Yani bu sene forvetlerden çok fazla yararlanılamadı. Dediğim gibi o, o fiyatlar bence de makul fiyatlar olabilir transfer için.
Şimdi bir de şöyle de bir durum var. Ee, Mustafa Muhammed'in Fatih Terim'le yıldızı barışmıyordu. Şimdi Torrent geldi.
Hı hı.
Bakalım Torrent'le Mustafa Muhammed nasıl bir uyum yakalayacak?
Belki de performansı daha da yükselecek olabilir.
Tabii ki o yüzden daha da yükselecek. Belki burada dediğim gibi on milyonları değil yirmileri yirmi beşleri konuşacağız, bilemeyiz.
Teşekkürler Kaan.
Ben teşekkür ederim.
Günün diğer spor gelişmelerini ve transfer manşetlerini uygulamamız Sportmen'den takip edebilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.